Nasıl tuzluk yaptım
Onu göstereceğiz.
onu göstereceğiz.
Vallahi çok kolay.
Bir dakika önce göstereyim nasıl yapılır. Bak.
Geri açıyoruz.
Bakın.
Sen söylüyorsunuz hangi rengi istiyorsunuz?
Evet.
Sonra dört kere sayıyorsunuz.
Evet.
Sonra söylüyorsunuz.
Altıya kadar var. Bilmiyorum başka. Hmm, ben istiyorum kırmızı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz. <laughs> Neyse. Gıcık da tuttu.
Ben alayım.
Hemen onu göstereceğiz. Evet. Şimdi lazım bize. Lazım normal bir de kı kıyat gıcık da tuttu beni. Evet. Çok güzel.
<laughs> Çok mu iyi? Dört kere göylüyüz.
Sus.
Gülmekten tuttu beni.
Ağzım durmayacak. Şöyle.
Kağıt gibi durmayacak.
Şunu bırakıyoruz ama bunu bunu kesiyoruz. Kesip geliyorum.
Çok iyi.
Evet.
Bu ikinci.
Oy. Çok gıcık tuttu beni.
Bu üçüncü.
Şöyle. Sonra böyle tutup koyuyorum buraya.
Bu ikinci. Biri daha yaptık.
Sonra bir daha açıp <laughs> sonra böyle.
Dört. Ben buraya sayıları da yazdım. Mayışko. Şuraya da koyalım kapaçkayı. Bir de buraya. Yere koyalım kapaçkaları.
Esas sus kay. Sonra böyle böyle koyuyoruz.
Ben şimdi istiyorum.
Burada burayı
Bir. Biri seçtim.
oraya getiriyoruz.
Ve beş kere sayacağım. Yok, altı kere.
Evet, önüne hep lazım getirelim.
Bana çıktı mı ya? <laughs> Başka seçiyorum. Üçüncüyü seçiyorum.
Şöyle. Sonra arkasını döndürüyoruz. Arkasında zaten dupka göreceğiniz yuvarlak. Gene aynı işi yapıyorsunuz. Öyle bırakmıyoruz nasıl ben gösterdim.
Ben, ben şunu seçmiştim. Bana mum çıktı.
Şurada bizim adlarımız yazıyor.
Evet. Sonra aynı şeyi oraya da yaptık. Sonra döndürüp de buraya istediğiniz şeyi yazıyoruz.
Arkada şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Yazıyoruz. Hmm. Ee,
Döşek de bayağı şeydi ya, gırdardı.
kay lol.
Ben buraya bir, iki, üç, dört, beş yazdım. beşi koymadım çünkü.
Sonra da böyle yapıyoruz. Siz istediğiniz yazıyorsunuz. Ben sadece gösteriyorum nasıl. Evet, yazdık. Şimdi arkasını döndürüyoruz.
Böyle çıkarsa bu gösteriyor. Böyle çıkarsa bu gösteriyor. Böyle çıkarsa böyle gösteriyor.
Dört renk. Evet. Bir rengimizi seçtik. Şimdi yeşil.
Polat çıktı bana. Ay, ne tatlı. Polat çok tatlı bir gün.
Tamam.
Hadi yaptı oynamıyoruz.
Esem sus Sky. Şöyle.
Çok konuştum, mırıldadım.
Sonra şöyle katlıyoruz. Bunlar içeride olacak.
Şurada kestiğimiz şeyler.
Bunlar önünde. Aa yeter.
Ya yeter.
Şöyle sonra açıyoruz. Sonra aşağı.
<laughs>
Orası katlanmamış değil.
Kırdadım.
Sus kay, kapa ağzını.
<laughs> Kırdım.
Sonra açıyoruz.
<laughs> Kırdamak tuttu beni.
Arkasını döndürüyoruz. Şöyle olacak. Sonra sonra buradan tutup bak buradan tutup böyle yapıyoruz.
<laughs>
Böyleyse demek ki doğru yaptınız. Ça- çarpı. Sonra
Çok iyi kırdım Maya.
sonra açıp buralarını. Buralarını açıyorsunuz.
Kıkırdamak tuttu beni. Yalnız demeyin yoksa yapamazsınız.
Evet, bakın. Şuradan tutuyorsunuz.
Ablanızı, abinizi çağırın.
Yukarı aşağı. Evet. Böyle. Hmm. Ben pembe ve üç kere. Bir, iki, üç. Mı çıktı bana? Mor ve dört kere. Bir, iki, üç, dört. Bol. Ih.
Ben de şurada saç kesiyorum.
Açık mor ve bir, bir kere kalp. Evet şöyle.
Saç isteyen.
Burada da bir tane daha var.
Evet, bana yapmıştın.
Hı hı. Bütün tuzluğumu göstereceğim. Önce bunu buraları toplayalım ve başlayabiliriz.
Arkadaşlar bak iki tane tuzluğumuz oldu.
Evet, benim tuzluklarım. Dört tane.
Ben saldım zaten sesi.
Evet. Bakın. Bu pembe, bu neyle?
Bu da bu da yazılarla.
Sayılarla. Evet. Bu neyle?
Bu da bizim atlarla.
İki pembe. Bu da
Şurada da bir.
burada Blackpink'le.
Evet, Blackpink. Burada da saçlarla.
Burada kedi. Burada bizimle yine.
Bir de kediyle. Burada da saçlar. Mesela bir ton yakışır mı?
Evet, bu benim. Bunlar da Esra'nın. Hmm. Ve evet, bu kadardı.
Nerede de var çok.
Hı hı. Bende dört tane var. İki beyaz, iki pembe.
Üretir misin bir de?
Ha?
Üretir misin bir de?
Ne?
Tuzluklara.
Aa Esra, bu videoyu izledin mi? Göreceksin nasıl yapılır. Görüşürüz.